Bir öğrencinin akademik başarısı için olması gereken en önemli ders nedir diye sorsam herhalde herkes matematik diye söylerdi. Ben de bir veli, bir öğretmen olarak matematiği bunca yıldır en iyi nasıl öğretebilirimi hep düşündüm ve bunun üzerinde kafa yordum. Bununla birlikte gelişen teknoloji, günümüz dünyası, çocuklarımızın dünyasına matematikle dokunabilmek adına bir program geliştirildi. Matematiği daha güzel sevdirerek onların akademik dünyalarına matematiksel ve sayısal beceriler katabileceğini düşündüğümüz bir uygulamadan bahsedeceğim sizlere. İsmi Spark. Spark uygulaması matematikte inanılmaz derecede çocuklarda işlem becerilerini ve cebirsel kabiliyetlerini geliştiren bir uygulama. Ve biz bunu okulumuz Doğru Odak okullarında gayet güzel bir şekilde aylardır uyguluyoruz. En alt seviye öğrenciden en iyi öğrenci grubuna çok iyi geri dönüşümler alıyoruz. Bu anlamda kesinlikle bir veli ve bir öğretmen olarak bunları size tavsiye ediyorum. Öğrencilerin işlem becerilerinin geliştiğini görmek, hızlı işlem yapmalarını sağlamak ve bunu günümüz dünyasındaki bir oyunla bağdaştıran bu program çocuklarda çok güzel geri dönüşümler ve verimli bir matematik işleme, hatta soru çözme becerilerini geliştiriyor. Dakikada kaç tane soru çözebilirsiniz ki? Bu programla yetmiş beş saniye bir kısa bir sürede yirmi tane soru çözdürüyor size ve bunu oyun haline getiriyor ve ödüller veriyor. Çok da güzel bir uygulama. Kesinlikle tavsiye ederim. Biz bunları derslerimizde, okulumuzda birebir uyguluyoruz. Ben de takip ediyorum. Bu gelişimlerden sizlerin de faydalanmasını isterim. Ayrıca okulumuzun da matematik düzeyini geliştirdiğini bizatihi gözlemliyorum. Matematik bizler için çok değerli. Sayısal becerilerinin gelişmesi için öğrencilerimizi geliştirmeliyiz. Malum Türkiye'nin matematik karnesi ortada. Bu karneyi bir an önce yukarıya taşımalıyız.